Sonuna geçeceğiz. Son anlatacağım ürün SİKA Sikaflex 118 Extreme Crab. Nedir? Profesyonel bir inşaat yapıştırıcısıdır. MS polimer dediğimiz, yani bizde silansonlu polimer diye geçen ham madde üretilen bir malzeme. Profesyonel bir inşaat yapıştırıcısı dedik. Neye göre profesyonel? Malzeme 1 santimetre karede 22 kilogram ağırlık çekiyor kurduktan sonra. İlk tutunması rakiplerde olmayan bir özelliğe sahip. İlk tutunması ağır objelerde dahil destekleme ve sabitleme yapmadan tutma özelliğine sahip. %350 elastik bir yapıya sahip. Bundan dolayı özellikle dış cephelerde uyguladığınızda sıcak soğuk döngüsünden veya hava akımından dolayı malzemenin hareket esnasında çalışabilme özelliğine sahip. Titreşime karşı malzemenin dayanımı var. İnşaatta ne geliyor aklınıza? İç veya dış mekanda sıva, seramik, mermer, taş, granit, evye, korniş, ayna veya evye veya korniş dedik. Önemli çünkü. Artık kornişler biliyorsunuz vida atmada sıkıntılı yerler. Adam asfalt tavan yapıyor, vida atamıyorsun. Dolayısıyla yapıştırma yapman gerekiyor. 118 çok ideal bir malzeme. Yapıştırın. 24 saat sonra tülünü perdenize asın. Yalnız orada dikkat etmeniz gereken zemindeki boya. Boya biliyorsunuz ne kadar taşıyıcı olabilir. Sonuçta bayanlar şöyle bir özelliği de var. Tülü perdeyi ıslak çıkartıyorlar. Islak asıyorlar. Eski gibi ütü yapmıyorlar. Sararmasın diye. Dolayısıyla ıslak astıkları için orada ağırlık artıyor. Boya bir zaman sonra muhakkak orada zayıf zemin kendi bırakacaktır. En azından yapıştırıcıyı süreceğiniz alanlarda boyayı zımparayıp veya kazıyıp orada beton yüzeye, sıvı yüzeye ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu malzemenin ilk tutulması çok güçlü dedik. Ürün İsviçre'den geliyor. İki tane örnek vereyim ben size. Birincisi videosu var yurt dışından gelen. Şu boyda gösterdiğim kadar bir çelik kasanın arkasına 3-4 şerit usta çekiyor. Dikey duvara çelik kasa yapıştırıyor ve bırakıyor arkadaşlar. Bakın hiçbir sabitleme yok. Biz fabrikada kendi aramızda bir gün böyle eğitim yaparken seramik malasını biliyorsunuz, çelik mala. Çelik malanın iki tane malamın arkasına ikişer şerit çektik. Fabrikanın tavanına yapıştırdık. 80 kiloluk ürün mühendisi arkadaşım var, Ceyhun. Yapıştırdık ve saniyesinde kurumasını beklemeden çıktı ve 80 kiloluk adam başüstü de asıldı orada. İlk tutunması bu kadar mukavemetli bir arkadaşlar.
Acaba doğru mu? Bir deneme yapalım mı? Size zahmet şu taşı bir tartar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir tahmini sallayın bakalım kaç kilo gelir. Karpuz taşıyıcısınız bilirsiniz ama.
Ben 8 sene
Ha, karpuzcu geldi.
Ver hemen ben sana. Tam kilo söylerim onu.
Tamam bakalım. Evet, iyi salladı.
Bak bak karpuzu belli yani. Tartmış.
6 kilo dedim ben. Kaç?
Sen geçmiş sende. Karpuzculuk yapma. Sen bir tane bir de sen salla.
Vallahi. 4 kilo diyecektim ama dedim.
Dur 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 salladım dur geçti o.
4 kilo desene keşke.
Vallahi tam 4 kilo diyecektim yani. Orada 4-5 kilo civarı.
Tamam fazla zorlamayalım. Bildi 7,5 kilo.
O zamanlar tüy aldı ya.
E gene ben bilmiştim bak gene.
<laughs>
Neyi bildin? 3,5 kilo sarktın ya.
6 kilo dedim ben.
Tamam
Ama 4'e düşürdü ona.
6 dedi ama.
7,5.
Tamam ama yani gene en yüksek benim.
Ya 7,5 kilo da 1,5 kilo sarktığı zaman adam iflas eder.
O kadar yok.
Karpuzu uzun süredir almamış.
Doğru doğru. Şimdi arkadaşlar elimizde bir tane küp var.
Evet ya iş abi şimdi yani.
Bunu Sika fabrikada arkadaşlar yapıyorlar. Bizim betoncu arkadaşlar. 200 gram da bir tane mermer taşımız var. Yapacağımız işlem çok basit. Malzemeyi buraya sıkıp yapıştırıp anında kaldıracağız. Biraz fizik kurallarına aykırı bir şey değil mi?
Hı.
200 gramla 7,5 kiloyu anında kaldıracağız. Hani kuruduktan sonra tamam belki kaldırır ama önemli olan anında kaldırabilmesi. Biz malzemeye o yüzden bu kadar güveniyoruz. Malzeme bu arkadaşlar. Sikaflex 118 Extreme Grip. Yalnız bu malzemede bazı kurallar var. Uymamız gereken şeyler var. Birincisi dikkat etmeniz gereken şey, ağzına bir bakın şöyle. Üçgen.
Evet.
Sizde de var bir tane malzemede üçgen. Niye? Biliyor musunuz? Anlattılar mı size bunu?
Yayılmıyor böyle şey yap.
Tamam, ben anladım seni. Ben arkadaşlara anlatayım. Şimdi arkadaşlar bizde Sika olarak TSE yok ürünlerimizde. TSE'yi de istemiyoruz. Niye? Çok basit şekilde alabiliyorsunuz. Bizde Amerika'dan OECD raporlarına kadar Avrupa'dan da ETA raporlarımız var arkadaşlar. O yüzden genelde yaptığımız işlemlerde Avrupa standartlarından bahsediyoruz. Sebebini de söyleyeyim. Avrupa standartlarında diyor ki senin diyor malzemen diyor yapıştırıcıysa şayet diyor ağzının diyor üçgen olması lazım diyor. Bakın. Sika o kadar kurumsal firma ki normal bir poliüretanında bile bakın normal dolgu amaçlı kullandığımız poliüretanında bile arkadaşlar şöyle bir işaret vardır. Gördünüz mü? Bakın bu bile bir maliyet. Ne diyor? Bunu diyor yapıştırıcı amaçla kullanacaksan diyor ben sana hazırladım bunu buradan kes ki üçgen ağzı yakala diyor arkadaşlar. Bu önemli. O yüzden standartlarda yapıştırıcı yapacaksanız yapıştırma işlemi ağzın üçgen çıkması lazım. Sebebi üçgen ağzının ince noktası yukarıya bakacak. Diğer bir malzemeye preslediğiniz zaman bu önemli bakın. Hava boşluğu kalmadan 0'a 0 optimum bir yapışma yapması için. Biz ne yapıyoruz? Gelişi güzel sıkıyoruz. Presliyoruz ama bir yerlerde boşluk kalıyor. Oradan bir rüzgar alır, bir hava akımı veyahut da bir sallantıdan oradan kopup gelebilir malzeme. O yüzden üçgen ağzı yakalamak zorundayız. Sıktığımız zaman da üçgen ağzın yukarıya bakması lazım. İnce noktasının. Bu malzemeyi de sıkarken 90 derece sıkmamız lazım. Üçgen ağzı yakalayabilmek için. Ben şimdi sıkmaya çalışayım arkadaşlar.
Şimdi üçgen ağzı yakaladık mı? Yukarıya bakıyor mu?
Evet.
Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir kural daha var. Diyor ki yapıştırıcıyı diyor, malzemeyi diyor taşıyıcı yönde yapıştırman lazım. O yüzden de taşıyıcı yönde sıkman lazım diyor. Yani bu malzemeyi ben duvara şu şekilde yapıştırırsam taşıyıcı yön olmaz.
İki.
Taşıyıcı yön budur. En geniş temas ettiği yer. Bu objeyi ben yan yapıştıracak olsaydım bu sefer şeritleri buradan çekecektim. Bakın buna dikkat ediyorsunuz. Şimdi gelelim presleme işine arkadaşlar.
Hmm.
Preslemeyi yaptık. Bakın yaymayı görüyor musunuz? Sağdan soldan taştı. Sana zahmet silkelemeden bir kaldır bakalım. Anında malzemeyi kaldırabilecek mi? Silkeleme. Çünkü titreşim dayanımı kuruyunca var. Kaldır kaldır korkma. Gördünüz mü arkadaşlar? Sikacılar yalan söylemez. Bir de siz deneyin. Sonuçta bu malzemeyi satacaksınız arkadaşlar. Size bir güven versin bu malzeme. Nerede o karpuz abi? Gitti galiba. Nasıl? Yeterli mi? Bize yetmez ama. Bize yetmez. Birinci taştaki performansını gördünüz. Acaba işi biraz daha zorlaştıralım. İkinci bir objeden küpü veya diğer mermeri taşıyabilecek mi acaba? Bir daha deneyelim. Preslemeyi yapalım arkadaşlar. Bir daha kaldır sana zahmet. Bakın. Gördünüz mü? İşi daha da zorlaştırdık. Tutuyor mu? Bir güven verdi mi?
Tutuyor tabii. Tabii. Güven verdi.
Şimdi bununla alakalı bir iki dipnot daha vereyim arkadaşlar. Yine Avrupa standartlarından konuşacağız. Avrupa standartlarında diyor ki eğer diyor yapıştırma yapacaksan diyor yüzeyinin birinin muhakkak diyor emici olması lazım diyor. Yani duvarda fayans var. Fayansın üstüne bir fayans yapıştırırken ne yapıyoruz? Sırlı yüzeye toprak zemini getiriyoruz değil mi? Bir taraf sırlı, bir taraf emici. Ya da diyor ki eğer diyor öyle bir zemin bulamıyorsan diyor, iki tanesi de sırlıysa diyor, ya diyor orayı zımparala ya da astar kullan ki yapışma mukavemetini arttır diyor. Ama bu malzemede onu geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle düşünün. Nalbur'dan veya yapı marketten bir tane havluluk aldınız. Havluluk nedir? Eloksal, fırınlanmış metal bir aksesuar değil mi? Götürdünüz bunu banyonuzda fayansın üstüne yapıştıracaksınız. Orada yapıştırma işlemi yaparsınız. Delme yapmadan bakın. Ama bu da şuna dikkat ediyorsunuz. Farz edin ki yanlış yapıştırdınız. Yanlış yapıştırıp da bu şekilde yenge hanıma anlatabilecek kimse var mı?
Ben 18 senedir anlatamadım. Bilmiyorum. Yenge kabul etmez değil mi? O yüzden bu malzemenin arkadaşlar 10 dakika kadar malzemeyi şu şekilde teraziye alma imkanı veriyor size. Aynı şekilde de mukavemetini sağlıyor. Bakın. Sen kaçırdın olayı.
Evet.
Kaldırdık malzemeyi. Şimdi 2 dakika bir ara veriyoruz arkadaşlar. Bir hazırlığımız var.
Tamam.
2 dakika sonra sigara içmek isteyen içsin.
Tamam.